Bugün arkadaşlarımla birlikte Block Rivals oynuyoruz. Bu oyun futbol oyunu ve çok eğlenceli. Yanımda Sude ile Bebek Sonic var. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ay Bebek Sonic çok havalısın gerçekten, mükemmel.
Yani kızlar işte biz de bir şeyler yapıyoruz.
<clears throat> Ben geldim. Hey merhaba.
Ay Enes amca hoş geldin.
Enes hoş geldin.
Hoş buldum. Hadi birlikte maç oynayalım. Ne dersiniz?
Enes amca senin stilin yoksa maalesef seni buraya alamayız.
Siz stil mi? O ne ya? Bende ondan yok ki.
Ondan yoksa bizimle birlikte oynayamazsın. Ve kız arkadaşını da ben alıyorum.
Saçmalama. Beni Sude bırakmaz değil mi Sude?
Enes aslında ben Bebek Sonic'le gidecektim. Onun stili var ve çok havalı.
Ya şaka yapıyorsunuz herhalde.
Neyse ne, hadi gel şurada canım benim, biz seninle futbol oynayalım.
Olur Bebek Sonic canım, hadi.
Yazıklar olsun Sude sana. Yazıklar olsun Bebek Sonic sana. Ulan ben var ya yine size göstermez miyim birazdan? Bak bak ben sizi nasıl yeniyorum. Seyret. Arkadaşlar bekleyin, ben şimdi onlara neler yapacağım biliyorum. Her videoda yaptığım gibi bu videoda onları yok edeceğim. Stil mi? Aşağıda stil var bende. Bakalım. Oo, çark çeviriyoruz ha. Çevirelim bakalım ne gelecek. İnşallah güzel bir şeyler gelir. Bu ne ya? Çigiri diye bir şey geldi. Kötüymüş. Başka bakalım neyimiz var. Hadi güzel bir şey gelsin. Oo, epik geldi. Ama pek de güzel değil gibi. Şuradan Mystic veya diğerleri gelse aslında mükemmel olur ya. Yine epik geldi. Pek güzel değil gibi. Bunları geçelim. İnşallah güzel bir şey gelir de yok ede... Ah be! Geldi sandım ya. Geldi sandım. Güzel bir şey gelsin ya. Oo, Mythic gelmemiş. Ben galiba yanlış anlamışım ya. Of. Aslında spinler mi alsam? 10 tane spin 150 Robux'muş. Evet şimdi arkadaşlar 10 tane daha spin alıyorum. İnşallah güzel bir şey gelir ve stili gösteririm ben onlara. Haydi bakalım. Güzel bir şey gelsin, güzel bir şey gelsin. Şu ya yine mavi geldi. Geç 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 geç. Lütfen güzel bir şey gelsin ya. Arkadaşlar hiç güzel bir şey gelmedi galiba. Bir tane epik haricinde başka hiçbir şey gelmedi. Az önce de epik geldi. Evet hiçbir şey gelmiyor. Burası tamamen kazık. Benim farklı bir şeyler yapmam gerek. Shop'a bir bakalım. Mağazada neler var? Aa, player card diye bir şey var. Bunlar ne işe yarıyor? Dur almak istiyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Oyuncu kartları. He, bu bir şey değilmiş ya. Bana stil lazım. Stil. Stilleri nereden alabilirim? Sağda bir tane repair diye bir şey var. <gasps> Oo, spin var. Balkabağı spini diye bir şey var. Bir dakika, bunu bir alalım arkadaşlar. Balkabağı ile birlikte ve arkamızda da kanadımız olacak galiba. Havalı bir şey olacağım. Bekleyin. Şimdi havalı olma vakti. Evet, aldım spinleri. Şimdi buradan galiba spinlerimi çeviriyorum. Oo, bir dakika. Çevirelim bakalım neler çıkacak. Bakın burada arkadaşlar spin aldım. Belki burada güzel bir şeyler çıkar.
Bu zaten %90 bu geliyor. %8'lik ya da World Class diye bir şey gelirse o güzel olur. Aha yok be. Hadi hadi hadi. Yine aynısı geldi. Hadi ya hadi, yine aynısı geldi. Son bir tane daha kaldı. Bunu da çevirelim arkadaşlar. Belki güzel bir şey gelir derken yine gelmedi. Olsun. Tamam. Şu an stilimiz Legendary arkadaşlar. Yani normalden iyi. Yani şu an normalin üstündeyiz. Güzel. Paslar var, yani şeyler var ama bunlara hiç ihtiyacım yok. Çünkü ben onları kullanmayacağım bile. Evet, burada flow diye bir şey var. Aa! Bunda da bir şeyler var. Durun arkadaşlar. İnşallah güzel bir flow çıkar. Yok ya, %30 geldi. Çok da güzel değil. Güzel bir şey gelse ya, kırmızı falan gelsin. Bakın burada yüzdelikleri gözüküyor arkadaşlar. World Class bayağı az. Generation ve Master bayağı bayağı az. Yine mor geldi, hiç gerek yok. Hadi değişelim. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Yeşil meşil gelsin ya. O kadar gösteriyorsun ya. Versene şunlardan bir tanesini. Bir tane bile çıkmadı ya. Of of. Neyse çıkmadı ya. Bakalım başka ne varmış arkadaşlar. Burada VIP var. VIP çok pahalıymış. Başka neler alabiliyorum? Hemen onlara bir göz atalım. Aa, emote alabiliyoruz. Kart alabiliyoruz ve gol efekti varmış. Aslında bir tane de gol efekti alalım arkadaşlar. Çok güzel olur ya. Allah, aldım vallahi ya. Aldım vallahi. 600 Robux'a yakın para harcadık. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ne oluyor ya? Bir şeyler oldu ama anlamadım. Envanterime girmemi istiyor. Envanterime girdim. Aa, gol efekti. Şöyle. Aa, çok güzel. Bak, aa, kanadı da buradan şey takıyormuşuz. Bu ne? Bir şey var mı? Yok. Tamam, şunları geçelim. Başka bir şeyimiz yok galiba. Tamam, çok iyi. Bir de Demon diye bir şey var. Onu da aldım. Of, işte şimdi bakalım kim daha iyiymiş. Arkadaşlar bakın ne yaptım.
Ay şurada. Bu ne ya?
Aa Enes, ne yaptın kendine?
Çok güzel şeyler yaptım. Şimdi beraber futbol oynayalım mı? Benim artık stilim de var.
Neymiş stilin?
Benim stilim Legendary.
Ne Legendary mi? Oo, çok iyi.
Evet. Hadi gelin, ikiniz olacaksınız, ben tek. Eğer yenersem buranın kralı benim.
Ha ha ha, çok komik. <laughs> Gülsene şurada, çok komik.
Gerçekten bizi yenebileceğini düşünüyor.
Öyleyse hadi o zaman başlayalım. Evet, işte maç başlıyor. Bakalım kimin takımı daha iyi.
Tabii ki bizim takımımız.
Göreceğiz onu. Hadi başlayalım. İyi olan kazansın. Galiba ilk siz başlıyorsunuz. Başladık. Gel buraya bebek Sonic. Gel buraya. Aldım topu. İşte bu. Ha ha ha. Ben bu oyunun prosuyum. Beni yenebileceğini sanıyor musun? Hop. Koş bakalım. Koş koş koş. Hadi. Hadi. Al bakalım onu. Aa, bacağım kırıldı. Nasıl olabilir bu? Gel buraya Sude.
Ne oldu Enes, bacağını kırarız öyle.
Bacağım çok acıdı. Ben size göstereceğim gününüzü. Tamam, bir tane gol atmış olabilirsiniz ama bu ben kaybettim anlamına gelmez. Gelin buraya, geliyorum şimdi, bittiniz. Tek kişi de olabilirim. Ne yaptın ya Sude? Neden topu bana verdin? Şöyle alalım şu topu. Koş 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 koş. Koşuyorum koşuyorum. Bebek Sonic geliyor. Bebek Sonic geliyor. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Şimdi bir tane şut zamanı. O ne ya? Ben havadayım. Yardım edin. Hey, kimse yok mu?
Ne oldu Enes?
Ya Enes amca ne oldu?
Ben size göstereceğim gününüzü. Bu bug olmuş olabilir ama ben bu oyunu kazanacağım oğlum, göreceksiniz. Buranın patronu ben olacağım. Of ya, yine gol yedim. Olsun. Bu yenildim anlamına gelmez. Aa, kaç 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 kaç. Güzel bir taktikle bacağımı kırmadan gidersem daha iyi olur. Koş koş koş, geliyorum Sude, bittin sen.
Yenemezsin ezik.
Olsun, tamam, problem yok. Halen daha 4 dakika var. Topu alıp kaçabilirim. Evet, işte bu. Şimdi kaçma zamanı. Hop hop, hayır alamadım, kaçamadım. Gel buraya bebek Sonic, seni şimdi bitireceğim. Hı? Nasıl ya? Bitiremedim bebek Sonic. Al sana. Ha, şimdi bitirdim bak işte. Kaç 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 kaç. Gel buraya Sude, gel buraya. Al. Aa, alamadım topu. Gel buraya, bittin sen şimdi. <laughs> Bebek Sonic öyle bir şey yok. Hayır ya. Topu aldım, şimdi koşuyorum tekrardan. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hop. Koş koş koş, koşmaya devam, koşmaya devam, koşmaya devam. Hop, al bakayım şunu. Birazcık saçma oldu sanki ama. Hop, gel buraya, gel Sude gel. Pas mı atıyor? Bir de bebek Sonic'e pas atıyor. Koş koş koş.
Bebek Sonic, bebek Sonic ileriye doğru git. Ben sana şimdi pas atacağım.
Ahaha, sizi yenelim.
Siz görürsünüz oğlum, daha 3 dakika var, bitmiş değil maç. Olmadı işte, koşmam gerek bebek Sonic'e. Hayır. Of ya.
Ahaha, ne oldu Enes?
İşte bu Enes amca, yendik seni. 5'te bitiyor maç.
Ne, bitiyor muydu 5'te? Arkadaşlar ya, galiba buranın kralı ben değilim, anlamadım ki.
Eziksin işte, kabul et.
Değilim değilim. Siz iki kişisiniz ama olsun, ben sizi yenebilirim.
Yenemedin Enes. Galiba ben Bebek Sonic'le devam edeceğim hayatıma.
Tamam o zaman bir tane daha maç oynayalım. Ne dersiniz, istemez misiniz?
Seni biz zaten yeneriz yeneriz.
Evet eziksin diyorum sana, anlamıyor musun?
Göreceksin göreceksin Ezi. Hadi gelin o zaman tekrardan yapalım. Evet işte başladık. Gelin bakalım buraya. Al bakalım. Gel bakalım buraya Sude, seni şimdi bitireceğim. Hayır, bebek Sonic'e pas attı. İki kişi olmalarının avantajını kullanıyorlar ya. Ben bunları yeneceğim ama arkadaşlar. Tamam, şimdi top bende. Bunu kullanmam lazım. Koşuyorum o yüzden. Koşuyorum koşuyorum. Hayır ya. Beni arkadaşlar taklaya getirdi. Oh, koşuyorum tekrardan, koşuyorum. Gel buraya, gel buraya. Tek kişi olduğum için çok zor arkadaşlar. Baksanıza, kimsem yok.
Ne oldu Enes, öyle yenilirsin.
Evet ezik.
Görürsün siz Ezi. Hop aha. Şuradan şöyle koşalım. Koş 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 koş. Hop hop aha. Hop valla şöyle de şunu geçtim. Hadi koş. Hadi. Hadi gel bakalım buraya Sude. Aldım o topu. Hop. Al bakayım sana. Evet işte hop. Evet işte böyle şeyler yapıyorum. Gördünüz mü? Bunlar sizde yok değil mi? Bende var işte. Hop. Atamadım ama topu. Olsun olsun, sorun yok. Gel buraya gel.
Ne yapıyorsun sen ya, anlamadım ki ben.
Hop aha. Gol. Aha da gol. İşte bu.
İşte birinci golümü attım. Birazdan biteceksiniz siz. Hı-hı. Koş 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 koş. Aa, bebek Sonic'e gitmedi top. İşte bu. Tam istediğim şey oldu. Koş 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 koş. Şimdi Sude'den o topu alacağım. Ha ha ha, Sude yer miyim sandın? Akıllı seni. Koş. Aa, kafam. Koş koş koş. Hadi şu deşler ne işe yarıyor? Oha. Çok iyiymiş be bu. Arkadaşlar benim aslında şeylerim varmış. Ne denir ona? Özelliklerim varmış. Bu özellikleri kullansam ya bunlara karşı. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop şöyle. Aa, onu nasıl yapıyorum ya ben, çok iyiymiş. <laughs> Tamam güzel, artık top bende olduğunda onları kullanabilirim arkadaşlar. Sadece önemli olan kullanmam. Geldim bebek Sonic, gel buraya oğlum. Hop al bakalım şunu. Koş koş koş. Hop hop. Aha, hayır hop. Aa, aldım topu. Koşuyorum koşuyorum. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Topu alabilirsem, gol atabilirsem çok güzel olacak. Hadi atayım şunu. Yes.
Olamaz. Nasıl oldu bu?
Ha, size söylemiştim atabilirim diye. Gelin buraya. Şimdi sizi bitireceğim. Benden kaçabil... Pas atmayacağını, Allah aşkına pas atacağını ben bile buradan anladım Sude ya. Bu kadar basit şeyler yapma. Gel buraya bebek Sonic. Tam arkandayım, hop. Aha, topu aldım mı? Alamadım ama olsun. At bana dostum. Evet işte bu. Hop. Ana ne oldu ya bana?
Ne oldu ezik?
Ezik sensin. Aa, topu bana attı. Ezik sen misin bence? Hop. Aha, boşa. Boşa yaptın onu. Bebek Sonic. Aha. Hop. Aha. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Hayır. Hayır. Aldım işte şöyle topu. Şöyle de bir tane vururum. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Yanlışlıkla attım onu.
Bebek Sonic sen eziksin ya.
Yine aynı taktiği mi yapıyorsunuz gerçekten? Bu kadar basit olamazsınız. Geliyorum hop sonra geri gidiyorum. <laughs> Atacağını biliyordum çünkü. Evet. O topu alayım ben. Alamadım. Aldım şimdi. İşte bu be. <laughs> Hop. <laughs> Enes Arslan koşuyor. Olamaz. Geliyorlar. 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 Haydi bakalım. Bismillah. Gol mü? Gol mü? Yes.
Hayır.
İşte bu be. İşte bu.
Daha maç bitmiş değil. Bittin sen.
Eyvah. İnşallah atamazsınız. Aa, koş koş koş. Hayır. Aha, onu nasıl yaptın ya Sude? Topu atar gibi attın ama atmadın. Çok garipti. Bekliyorum. Hadi hadi topunu at Sude. Ha, hayır hayır. Kaleci tut onu. Evet süpersin. Bana pas at, bana pas at. Oo, koş koş koş. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Oo, hayır hayır sakın atma. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun? <laughs> Maç bitti. Yes işte bu be, kazandım.
Olamaz.
Ya of ya.
Söylemiştim size, 2 vs 1 attım ya. İşte bu, işte bu. Başardım.
Tamam tamam hadi başardın. Biz de seni yendik ama.
Evet doğru söyle bebek Sonic.
Olsun. Ben de iyiydim, yalan yok. O zaman bu videoyu arkadaşlar belirlesin. Bakalım kim daha iyi oynamış. Benim kanatlarım bile var. Çok güzel özelliklerim var da ben kullanamadım. Biraz yani noob'um o yüzden.
Evet, gerçekten de noobsun. <laughs>
Ha ha ha, çok komiksin bebek Sonic sen. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yanındaki çıkan videolara tıklayın. Bay bay.